Dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, oh.
Fethi, Naci.
Buyur abi.
Şu kalabalığı yarın da Ayşegül Hanım'ı daha yakından izleyebileyim.
Tamam abi.
Emredersin abi. Açılın.
Pardon canım, pardon.
Doktoruz biz, açılın, açılın.
Pardon canım, pardon. Biz doktoruz, pardon.
Açılın, açılın, açılın.
Müdür bey, müdür bey, müdür bey. Geldiler, geldiler, geldiler.
Tamam, tamam, sakin ol Hulki. Geldiler. Adamlar buradalar. Planladığımız gibi. Adım attırma, sektirme Hulki, aman.
Derhal müdür bey. Dürbün bulamadım. Artık bununla idare edeceğiz. Ne yapalım?
Dilaver Bey, bu Toygar ve yanındakiler okulun altını üstüne getiriyorlar. Derslere de girmiyorlar. Bu konuda bir şey yapmayı düşünmüyor musunuz?
Hiç merak etmeyin Melda Hocam. Öyle bir planım var ki mahvolacaklar. Bana güvenin. <laughs>
Ne?
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz?
Hiç, yani bu gülüşünüz birine benzettim de.
Dur tahmin edeyim. Julio Iglesias. <laughs>
Ya ona.
Un amor. <laughs> Sen oyna Ayşegül, sen oyna. Sen oyna yavrum, sen oyna. Dördüncü şifreyi bulamazsan saat 6'ya kadar çoktan gidiyor sihir ehliyetin. O zaman da ben oynayacağım. Elveda sihirli güçler. <laughs>
Ferit!
Pardon anne, ağzımdan kaçtı. Hayret bir şey ya. Ağız tadıyla bir kötü adam kahkahası bile attırmıyor bana. Terk edeceğim bu kadını, müstakil eve çıkacağım, yalnız yaşayacağım artık.
Oğlum Selim'e bak nasıl da hayran hayran bakıyor.
Sen onu boş ver. Senden gözlerini ayıramayan biri daha var. Farkında mısın?
Doktor geldi.
Açılın, biz doktoruz.
Açılsana şöyle.
Beyler bayanlar.
Kardeşim açıl. Doktor ben.
Doktoruz.
Doktor ben, doktor.
Doktor var, doktor.
Doktor geldi kardeşim, açılsana şöyle.
Yavrum biz doktoruz.
Buyur abi.
Affedersiniz. Ne doktorusunuz acaba?
Ben söyleyeyim. Fethi, dahiliye. Naci, kulak, burun, boğaz. Tabii siz yolumuzdan çekilmezseniz size ortopedist gerekecek.
Müdür Dilaver burada olmasaydı burası çok karışırdı. Hem de çok karışırdı.
İstersen müdür Dilaver'den izin isteyeyim. 2 dakikalığına arkasını dönsün. Biz de ameliyata başlayalım. İster misin?
Tabii tabii. Niye olmasın?
Cenk oğlum boş ver sen, boş ver.
Tabii.
Hadi işinize bakın.
Bravo! Bravo! Bravo!
Durun. Tamam. Burası iyi. Hadi silin.
Silmemiz şart mı?
Ay tabii ki şart. Babam bu elbiseye tam 260 avro saydı. Ya üstü kirlenirse bir daha giyilmez. Pes yani Berna. Annenle baban sana hiç tasarruf yapmak nedir diye bir şey öğretmediler mi? Silin hadi. Hadi hadi silin.
Sen niye silmiyorsun?
Ay sen beni dinlemiyorsun galiba Berna. Bu elbise tam 260 avro. Silmek için eğileyim de üstü toz mu olsun? Aa hadi devam. Tamam tamam yeter. Kızlar planı anladınız değil mi?
Anladık.
Anladık. Güzel. Ayşegül hayatının şokunu yaşayacak. Bir daha bu okula geri dönmemek üzere gidecek. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Tamam o zaman. Hırpalayın beni.
Memnuniyetle.
Memnuniyetle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.